Ayşe, iyisin değil mi? Her şey yolunda mı?
İyiyim, iyiyim. Yolunda her şey. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Yani aslında değilim. Aslında hiç iyi değilim. Ya sanki böyle bütün dünya üstüme geliyormuş gibi hissediyorum biliyor musun? Bütün dünya karşıma geçmiş, benim mutlu olmamı istemiyormuş gibi hissediyorum. Yine kavga ettim bizimkilerle. Tartıştık, annemle çıktım ben de. <laughs> Annenin bu hafıza kaybı var ya, yalanmış. Yalan söylemiş hepimize. Yine kandırdı beni.
Ferit, ben hamileyim.
Ya işte öyle. Ne dedi?
Hamileyim.
Hamile misin? Hamilesin.
Doktor 6 haftalık olduğunu söyledi. Ben de bugün öğrendim. Yeni öğrendim. Yani bunu duymak senin de hakkın. Sonuçta babasısın.
Sonuçta babasıyım. Babasıyım ben. Sonuçta saklamak olmaz tabii yani. Ben babasıyım. Benim bebeğim olacak. 6 haftalık hamilesin. <laughs> Çok güzel.
Aa, dur. Ne yapıyorsun? <laughs> Dur.
Sen beni şu an dünyanın en mutlu adamı ettin. Demek ben baba oluyorum ha. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım baba oluyorum.
İyi misin?
<laughs> Ya iyi olmaz olur muyum ya? İyi olmaz olur muyum ben ya? Ya bizim bebeğimiz olacak. Bebeğimiz, sen anne olacaksın, ben baba olacağım. Çocuğumuz olacak bizim. Bak sana söz veriyorum. Dünyanın en iyi babası olacağım. Şu an dünya yansa umurumda değil ya. Benim için bir tek sen, bir de bebeğimiz. Bir tek sen, bir de bebeğimiz. Of.
Ferit.
Allah'ım sana şükürler olsun. Bugünleri de gösterdin ya bana. Baba oluyorum ya. Baba, baba.
Ferit, Ferit tamam. Sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım ben ya? Nasıl sakin olabilirim? Sence ben nasıl sakin olabilirim? Şu an dünyada şu haberden daha önemli hiçbir şey yok benim için.
Ferit.
Olumsuz bir şey söyleme. Kötü bir şey söyleme, kötü bir şey düşünme. Hep güzel şeyler düşün lütfen. Lütfen.
<laughs> Bizim bebeğimiz oluyor Ayşe, ben seni çok seviyorum. Ayşe, ben seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. <laughs> Baba oluyorum da ben.
Ne mutlu size. Allah analı babalı büyütsün.
Sağ olun annesi.
Ferit yapma.
Annesi. <laughs> Hadi gel. Hadi annesi.
Hayırlı olsun.
Kına gecesine geldik sanki. Ferit'in kafasına biz de vuralım. O da belki hafızayı kaybeder. Belki olur bu iş. Ne diyorsunuz? Ha? Ne?
Zümrüt Hanım, Azade Hanımlar geldi.
Hayda. Bunların ne işi var burada ya? Kapımıza kadar geldiler, ne utanmaz adamlar ya. Burada de, kabul etmiyorlar de. Sepetle gitsin ya.
Olmaz öyle şey. Kızım içeri al misafirlerimizi.
Ya ne misafiri Zümrüt Allah aşkına ya? Ne misafiri ya? Sancakzadeler bu kapıdan girmeyecek.
Kızım sen benim dediğimi yap, misafirleri içeri al.
Baba lütfen buraya kadar gelmişler.
Hande, bak sen hiç konuşma.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
İyi misin kızım? İçimiz rahat etmedi. O halde evden ayrılmanızdan çok rahatsız olduk.
Buyurun lütfen.
Bir hoş geldin yok mu Hüseyin?
Bak açık konuşacağım. İnsanın içinde buyur demek, hoş geldin demek gelmiyor. Hiç kusura bakma Azade.
Peki, peki Hüseyin. Bunca yıllık dostluğumuzun hatırına biz kusura bakmayız. Sineye çekeriz.
Neyi sineye çekiyorsun ya? Sen mi sineye çekiyorsun, biz mi sineye çekiyoruz? Her defasında senin oğlun benim kızımın şerefiyle oynuyor. Biz kuyruğumuzu kıstırıp evimize geliyoruz.
Ya kim kimin şerefiyle oynuyor? Bir söyle Hüseyin amca.
Sinan.
Anne biz. Kim bir söyle bir öğrenelim ya. Söyle.
Sinan!
Anne.
Tamam. Ferit'in savunulacak yanı mı var? Bu kızcağızın canını yaktı gitti. Susman gereken zaman susacaksın. Hüseyin amcan haklı.
Bak Hüseyin, biz buraya Ferit adına özür dilemeye geldik. Oğlumuzun yaptığının bağışlanmaz olduğunu biliyoruz. Bunun için geldik.
Bu kaçıncı mahcubiyet, bu kaçıncı özür? Bıktık artık.
Bugün ben acele ettim. Hata bende. Ferit boşanınca Hande ile bir araya gelsinler istedim. Birbirlerini teselli ederler dedim. Ama biraz daha zamana ihtiyaçları varmış.
Ya kızım oğlunun umurunda bile değil ya. Sen kendi kendine gelin güvey oluyorsun, olan bize oluyor ya. Yazık ya kızıma. Bak ben bundan sonra kızımı senin oğlunun insafına bırakmam. Ya ben sizden bir şey rica ediyorum. Ne olursunuz çıkın gidin evimden artık ya, yeter.
<laughs> Ya hadi, hadi, hadi anne, hadi, hadi Leman.
Azade anne bir durun. Baba ne oluyor? Bizim Ferit'le aramızda ne oldu ki? Ben hafızamı kaybetmeden önce Ferit başkasına mı aşık oldu? Biri anlatabilir mi artık ne oluyor?
Yeter. Yeter kızım, yeter. Yalanla, dolanla, zorla olmaz kızım. Herkes dürüst olsun. Ben bıktım usandım bu yalanlardan. Bıktım usandım artık benim sabrım kalmadı.
Anne, neye sinirlendin sen şimdi dedim ki ben. Bir sakin ol. Susar mısın?
Susmayacağım. Susmuyorum kızım. Sustum da ne oldu ha? Ne oldu? Senin oyunlarına göz yumdum da ne oldu? İntihar etmeye kalkıştın değil mi? Öldürmek istedin kendini değil mi? Benim ömrümden ömür gitti biliyor musun sen? Benim kızım yaşıyor mu diye benim ömrümden ömür gitti. Ya sen ne yaptın kızıma? Hafıza oyunlarıyla, yalanlarıyla ayağa kalktın. Ne oldu peki? Ha söyle ne oldu? Ferit sana döndü mü kızım? Dönmedi. Dönmeyecek Azade. Dönmeyecek. Yok öyle bir şey.
Azade, görüyorsun değil mi? Allah da sizin yüzünüzü güldürmüyor. Ne oldu? Ferit evlendiği kızdan boşandı. Ya o kıza da yazık oldu, bu kıza da yazık oldu. Bak ya, gül gibi kızım ne hale geldi.
Ya adam. Adam sen kızının gül gibi olduğuna emin misin ha? Bir düşün bakalım. Ferit niye senin kızını yarı yolda bıraktı? Niye Ferit bu kızla evlenmedi? Bir düşün bakalım. Sen düşündün mü Azade? Ferit benim kızımı niye istemiyor artık? Niye düğünü iptal etti? Düşündün mü bunu hiç?
Anne, anne.
Bunu yapmayacaksın bana değil mi? Kızına bunu yapmayacaksın değil mi?
Kızım bak.
Sakın.
Bak kızım. Yalanlarla dolanlarla izdivaç kurulmaz. Aile olunmaz demedim mi ben? Demedim mi? Bak ben sana iyilik yapıyorum kızım.
Anne bak bunu yaparsan yemin ederim sana.
Hande, izin verir misin annene? Ortada bir yanlış anlama varsa düzeltelim.
Anne başka bir şey söyle, başka bir şey.
Yanlış anlama falan yok. Ferit benim kızımı istememekte çok haklı. Ama bunca zamandır Ferit'in boşuna günahını aldık. Çünkü Ferit düğünden 3 gün önce Yaman'la Hande'yi öpüşürken yakalamış. Yani anlayacağın Yaman'la Hande oğluna ihanet etmişler. Ben bunu daha fazla saklayamazdım.
Kalp Yarası ATV'de.